Hiçbir sorumluluğun olmadığı bir hayat. Öylece kafamıza göre yaşadığımız bir hayat. Dertsiz, tasasız. Ne kadar güzel olurdu, değil mi? Ama bu sadece böyle İslami kesim için falan değil. Hayatın her alanında kaçamadığımız bir problem. Dert, sıkıntı, meşakkat, vazife. Hani böyle sadece namaz, ibadet falan değil yani. Herkesin bir şekilde bir görevi var. Bir annenin görevi var. İş yerinde bir patronsan, CEO'ysan bile yani çok rahat olman gereken bir alanda bile çok büyük ağırlıkların var. Oysa dünyada ağırlıktan kaçamıyoruz. Ama ağırlık da istemiyoruz. Diyoruz ya, böylece kafamıza göre yaşamak istiyoruz. Peki ne yapacağız? Sanırım burada olmayanı bulmak için buradan başka bir alem bulmalıyız. Yani hadis-i kutsi diyor ki kul cenneti görünce hayretinden secde eder. Cenab-ı Hak ona mukabil beyan eder ki kalk, çünkü burası secde etmek yeri değil. Şimdi istediğin gibi gez, dolaş ve nimetlerimden tat. Dolayısıyla böyle bir alemi arzuluyorsun ya, işte seni böyle tasarlayan oraya göre tasarlamış, buraya göre değil. Demek ki dünya böylece yaşamanın yeri değil, böyle istediğimiz gibi yaşayacağımız yeri kazanmanın, elde etmenin yeri. Burada çalış, ahirette kafana göre yaşa.